Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemi bir hayli yoğun. Malum Hatayspor'la çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak Galatasaray ama ciddi eksikleri var ve sadece sakatlık değil, sadece ceza değil, hastalıklar da bunun yanına eklenince Galatasaray açıkçası kadro konusunda bir takım zafiyete girdi desek yanlış olmaz. Tabii çıkacak on biri var Galatasaray'ın. Hatta o on bir de yine çok ideal isimlerden oluşuyor ama teknik direktörler genellikle en ideal kadroyu kurabilmek, elindeki tüm oyuncuları kullanabilmek adına daha farklı düşünceler taşıyorlar. Bunu özellikle söyleyebiliriz. Şimdi önce isterseniz bir cezalarla ilgili sıkıntılara bakalım. Bu arada hemen şunu da söyleyeceğim. Hatayspor maçı özelinde konuşacağız. Tabii onunla ilgili bilgiler aktaracağız ama Galatasaray'da genel olarak kalacaklar, gidecekler ve alınacaklar şeklinde bir listede oluştu. O listeyi de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yani kalacak, gidecek ve alınacaklar listesini de paylaşmaya çalışacağım ama öncelikle isterseniz şu maçın on biri nasıl şekillenecek onunla ilgili bir paylaşım yapalım. Bu arada tabii Galatasaray'ı bu kadar olumsuz konu üzerinden değerlendirirken bir de olumlu tarafına da bakalım. Milli takımlara giden oyuncuların e, önemli bir bölümü başarılı bir şekilde geriye döndüler. Bu da Fatih Terim'in işini kolaylaştıracak önemli bir nokta olarak görüyoruz diyebilirim. Şimdi öncelikle Yedlin, Marcao, Luyindama'nın e, hepimizin bildiği gibi bu savunma üçlüsü aslında yanına Saracchi'yi koyduğunuz zaman dörtlü oluşturuyor. E, üçünün de e, olmayacağını cezaları nedeniyle bir kere söyleyelim. E, tam da bu noktada e, elde var Donk derken yanına Taylan'ı mı koyar, Etebo'yu mu koyar derken bir anda E, milli takıma giden, e, Türk milli takımında e, görev yapan Taylan ve Emre Kılınç'ın hasta olarak geriye dönmesi, korona e, rahatsızlığıyla geriye dönmesi bir anda Fatih Terim'in oradaki planlarını da alt üst etti diyebiliriz. Yani böylece çok önemli oyuncularından yararlanamayacak Fatih Terim. E, bunu söyleyebiliriz. E, hem de bu kadar eksiğin olduğu bir dönemde E, Taylan'dan yararlanamamak, Emre Kılınç'tan yararlanamamak ciddi bir sıkıntı oluşturacak. Bu arada tabii Fatih Terim'in de Hatayspor maçında e, tribünde olacağını düşünürsek, yani takımını yönetecek yerde olmayacağını düşünürsek bunun da ayrı bir handikap olduğunu vurgulamamız gerekiyor. İsterseniz o bölümü şöyle tamamlayalım. Ne olur diye düşünürseniz hemen söyleyelim. Kalede Muslera olacaktır. Linnes sağda, Saracchi soldaki Saracchi savunmada kalan tek oyuncu.
E, onu söyleyebiliriz. Donk ve mecburen bu sezon sadece sekiz dakika forma giymiş olan Ozan Wofor'la e, ikiliyi tamamlayacak savunma göbeğini. Önünde Etebo'nun e, oynamasını bekliyoruz. Onun önündeki dörtlüde Oğulcan, Feghouli, Gedson Fernandes ve Onyekuru olabilir. Bir başka seçenek daha söyleyeceğim. Ön tarafta da Mustafa Muhammed kenarda bekleyebilir. Falcao'yu oynatacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü Falcao takımla beraber çalışmalara devam etti. Bu arada orta alan kurgusunda Feghouli kanada geçebilir. Oğulcan yedek bekleyip Emre Akbaba'nın da oynama olasılığının olduğunu vurgulayalım. Dolayısıyla burada e, ciddi manada bir değişim süreci oluşacak. Değişim mecburiyetten oluşacak diyebiliriz. Bu arada az önce söylediğim gibi milli takıma on oyuncu göndermişti Galatasaray. Bu oyuncuların dönüşleri, işte bu hastalıklar olmasaydı, Covid on dokuz vakaları olmasaydı gerçekten mükemmel olacaktı. Ama e, maalesef işte Taylan ve Emre Kılınç'tan Galatasaray Hatayspor maçında yararlanamayacak, bunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim oyuncular nasıl gittiler, nasıl döndüler. Özellikle Donk otuz dört yaşında Surinam milli takımına gitti. Evet, güç olarak e, Surinam kendisinden daha güçsüz takımlara karşı mücadele etse de Donk burada iki gol e, attı ve orta alanda oynadı. Zaten onu biliyoruz, daha çoğunlukta orta alan oynayan bir oyuncuyken e, bir anlamda Galatasaray'daki ihtiyaç doğrultusunda orta alan kalabalığı nedeniyle stoper bölgesinin alternatifi olmuştu. E, Etebo ve Onyekuru Nijerya milli takımına gitti. Etebo gol attı. Tabii bu e, bir, bir mutlu edici bir haber e, söyleyebiliriz. Mustafa Muhammed Mısır milli takımına gitti ve orada bir asisti var. E, Linnes Norveç sonradan oynadı, bizim grubumuzdaki takım. Babel Hollanda'da yine sonradan oyuna giren oyunculardan. Gedson Fernandes e, Portekiz'in yirmi bir yaş altı milli takımında oynadı ama çok e, iyi bir performans orada da sergiledi diyemeyeceğim. E, Feghouli Cezayir milli takımında bir de asist yaptı. Taylan'la Emre Kılınç'ı biliyorsunuz. Emre Kılınç hemen e, daha milli takımın toplandığı dönemde e, takımdan ayrılmıştı. Arkasından da e, Taylan e, milli takımda işte sonradan oyuna girdikten sonra e, pozitif çıktı testi. Dolayısıyla Galatasaray ondan da yararlanamayacak diyebiliriz. Şimdi bu genel bilgilerin dışında şunları da paylaşmamız lazım. Galatasaray evet bir anlamda hem Hatayspor maçına hazırlanıyor, şampiyonluk iddiasından kopmamak için çalışmalarını sürdürüyor ama bir yandan da şu gerçek de var ki Galatasaray'da bir köklü değişim sürecinin başladığını görebiliyoruz. Yani gidecekler var, kalacaklar var ve alınacaklar var. Yani transfer edilecekler var. Yani planlamada olan e, oyuncular var. Şimdi önce isterseniz bunu şöyle bir üçe bölerek ayıralım. E, kalacaklar, e, gidecekler e, ve e, alınacaklar konusunda önce kalacaklar konusuna bakalım. Fatih Terim'in raporu doğrultusunda kalacak oyunculardan bahsedelim.
E, bu noktada şunu da söyleyeyim yalnız, tabii yeri geldiğinde E, maddi e, olanaklar bu oyuncuların bir kısmının gidiş ya da kalışında belirleyici unsur oluyor. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. Kalacaklar konusunda hemen söyleyeyim. Arda Turan zaten yönetim e, dört maç daha oynayacak oynamayacak diye bakmadan Fatih Terim'in de isteği doğrultusunda Arda'yla devam edecek. Marcao ve Luyindama'da bir çizgiye kadar gelindi. bir üç bir dört arası bir yerlere kadar gelindi. Çünkü Marcao sekiz yüz elli dokuz yüz, Luyindama'da bir elli alıyordu. Şimdi onlara bir üç bir dört civarında bir rakam, yani bir yerlerde buluşulacak noktada diyebilirim. Donk'un kalmasını, çok alternatifli oyuncu, Donk'un kalmasını Fatih Terim istiyor kalacaklar arasında. Emre Akbaba'nın da kalmasını istiyor. Yalnız Emre Akbaba konusunda şu rakamla ilgili problemler var. bir yedi yüz elli alırken şimdi Galatasaray yedi yüz veriyor. Aradaki fark çok büyük. bir milyondan daha fazla bir fark var. Oyuncu da bir yüz civarına e, kabul edecek e, şekilde e, menajeriyle konuşuyor. Yani sanıyorum bir yüz bir civarında bir anlaşma olacak ama anlaşma olmazsa Trabzonspor'un devreye gireceğini söyleyebilirim. Ömer Bayram için de e, Fatih Terim'in yani her pozisyonda sıkıştığım zaman elimin altında bulunan bir oyuncu kalsın dediğini biliyoruz. Ömer Bayram da eğer anlaşamazsa Başakşehir'in takip ettiği oyunculardan biri. Gedson Fernandes için de bir yıl daha kalması için Fatih Terim'in e, raporu var. Bakalım bu gerçekleşecek mi? Çünkü kiralık süreci altı aylıktı. Şimdi gideceklere bakalım. E, gideceklerin e, başında Feghouli var. Diyeceksiniz ki Feghouli gibi oyuncu gider mi? Şu manada, eğer sözleşmesinde indirime giderse kalacaklar arasında en başta yer alır ama sözleşmesinde indirime gitmezse üç sekiz yüz elli civarında bir rakam alıyor ki e, bu Galatasaray'ın bütçeyi daraltma açısından e, önemli bir handikap oluşturuyor. E, o nedenle daraltmak açısından baktığında da Feghouli'nin gitme olayı söz konusu. Saracchi'yi hemen söyleyeyim. Saracchi e, Leipzig kulübü beş milyon eurodan aşağıya vermeyiz diyor. Fatih Terim de oyuncudan e, oyun performansı olarak şikayetçi değil ama genel anlamda sakatlıklarından şikayetçi. Bir de beş milyon euro gibi bir rakam Galatasaray bütçe ayırmak istemiyor. Babel e, var. Babel'den de zaman zaman yararlanıyor Fatih Terim ama artık yaş itibariyle de Babel konusu, yani gidecekler arasına ismi yazılıyor. Şener konusunda keza aynı şekilde Şener Özbayraklı'dan çok fazla yararlanamıyor. Onun e, Süper Lig'de bir başka kulübe gitme düşüncesi olduğunu söyleyebiliriz. E, Etebo'nun tekrar kiralanması söz konusu değil. altı yüz yetmiş beş bin euroya kiralanmıştı. Linnes'le sözleşmesinin devam etmesi konusunda bir düşüncesi yok Galatasaray'ın. E, Falcao'yu M L S'te Inter Miami'ye gönderebilme e, imkanları zorlanıyor. E, Falcao da aynı şekilde ve Fatih Öztürk de yolların ayrılacağı oyuncular arasında. Yani yedi tane kalacak, sekiz tane de gidecek oyuncu saydım size. Bunlarla ilgili detaylandırmalar yaparız ama şimdilik sadece söyleyeceklerim e, bu oyuncuların isim isim belirlenmiş listesidir. Şimdi alınacaklara bakalım. Göztepe'de sözleşmesi sona erecek olan Alparslan e, ilk sıralarda. Keza Kaan Ayhan da Fatih Hoca'nın çok istediği oyunculardan biri. Milli takımımızın da oyuncusu Sassuolo'lu. O e, işte sağ bek oynayabiliyor, stoper oynayabiliyor, ön libero oynayabiliyor ki bu çok büyük bir avantaj. E, sezon ortasında da sezon başında da çok konuşulmuştu. Aytaç Kara konusunda orta alan çeşitliliği ve zenginliği açısından e, hocanın isteğinin çok net olduğunu söyleyebiliriz. Van Aanholt konusunda zaten YouTube'da, yani bu e, platformda size tanıtmaya çalışmıştım oyuncuyu. E, onun da e, Fatih Hoca e, Saracchi'nin yerine alınmasını istiyor. Salih Uçan yine Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un da gündeminde ama en baştan bu yana rakamlar konusunda anlaşılamadı. Belki o rakamlar biraz esnetilirse Salih Uçan'ın da Galatasaray'da alınacaklar listesinde olduğunu biliyoruz. Kenan Karaman şu anda dört kulübün de listesinde ama en baştan beri yine Galatasaray'ın Kenan Karaman konusunda isteği var. Hatta sezon ortasında, sezon başında da düşünülmüştü ama o zaman alınamamasının sebebi çok net. Fortuna Düsseldorf iddialı ve sezon sonuna kadar sözleşmesi olan oyuncusunu bırakmak istememişti. Bu arada bir de sürpriz isim var ki zaman zaman gündeme getiriyoruz. Ümit milli takımımıza kadar da yükseldi. Barış Alper Yılmaz, Keçiören Gücü'nün kanat oyuncusu da yine Galatasaray'ın gündeminde yer alan oyunculardan biri. Diyeceksiniz ki bir yandan bu trafikten bahsediyorsunuz. Hatayspor şampiyonluk, kalan son on maç vesaire. Bir yandan transferler. Bakın son on maç dedik ve Nisan ayına girdik. Nisan'dan Mayıs'a sadece iki aylık bir süreç var. Bu iki aylık süreçte de takımlar transfer planlamalarını yapmaları gerekiyor. Transferde kadrolarına katacakları ya da gönderecekleri oyuncuları da belirlemeleri gerekiyor. Aksi takdirde Mayıs ayının sonunda bir bakarsınız oyuncuların birçoğu başka kulüplerle anlaşmış. Sizin istediğiniz oyuncuları alamamış olabilirsiniz. Onun için de bunun yanında başka isimler de gündeme gelecektir. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama ben size genel anlamda Galatasaray'daki değişimi e, anlatmak adına hocanın kafasındaki planlama açısından e, bazı isimleri de vermiş oldum. Kalacaklar yedi planlamada, gidecekler tabii sözleşmesi bitecekler açısından bakıyorum. Gidecekler sekiz şu anda planlamada ve alınacaklar yedi. yedi oyuncu alınacak gibi görünüyor. Bakalım Bu süreçte bu oyuncularla ilgili planlamalarda e, isabetler oluşturulabilecek mi? Söylediğim gibi yani siz şöyle diyebilirsiniz. Ya Feghouli'yi gidecekler listesine koydunuz. Hoca kesinlikle gitmesini istemiyor ama Galatasaray'ın o bütçeleri sağlama gibi bir sıkıntısı var. Onun için de bütçeleri, maaş bütçelerini ve harcama bütçelerini aşağı çekmek adına da bazı e, oyuncuları istemeye istemeye gönderme zorunluluğu oluşabilir. Bunu hatırlatmaya çalıştım. Evet, genel anlamda transferle ilgili durum bu. Tabii ki ligler başlıyor. Ligler başladığı için de e, yeni heyecanlar e, oluşacak. Çünkü bu on hafta açıkçası e, şampiyonluk yolundaki takımların kaderlerinin belirleneceği, düşme yolundaki takımların kaderlerinin belirleneceği haftaları oluşturuyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olursanız mutlu oluruz. Futbol dolu günler sizinle olsun.